Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere limonlu kurabiye tarifi vereceğim. Malzemeler: yumurta, bir çay kaşığı silme tuz, yüz elli gram tereyağı, bir limon, bir vanilin, bir kabartma tozu, bir su bardağından bir parmak az pudra şekeri, üç su bardağı da un. İlk olarak tereyağımızı eritiyoruz. Ben benmari şeklinde yaptım. Dilerseniz siz de normal bir şekilde, yani tencerede de eritebilirsiniz. Eritmiş olduğum tereyağını biraz dinlendirdim. Kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğurdum ve bir saat hamurumu buzdolabında dinlendirdim.
yüz seksen derecelik fırında on on iki dakika pişiriyoruz. Limon sosumuz için malzemelerimiz bir su bardağı su, yarım çay bardağı toz şeker, bir limon suyu, bir tatlı kaşığı tepeleme nişasta. Ve bir çay kaşığı zerdeçal. Sonradan bir çay kaşığı nişastayı suyla açarak tekrar ekledim. Bunu açıklamalar kısmına düzenli bir şekilde yazacağım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.